Merhaba. Evet, küçük kedinin hareketlerine bakılırsa hastalığın pek çok etkisini atlatmış görünüyor. Bugün daha canlı, daha hareketli ve oyun peşinde. Onun böylesine neşeli, oyuncu, arayış içerisinde olması beni çok ama çok sevindiriyor. Yamyam gene içeri girdi. Biraz bir şeyler yedi. Şimdi koltuğa kıvrılıp uyuyor. İçerisi dışarıya göre daha sıcak elbette. Onun keyfini hiç kaçırmıyorum. Söylediğim gibi onu bir tür rehabilitasyona tabi tutmam gerekiyor. Sokaktan yavaşça eve doğru çekmem gerekiyor. Bunun iyi bir sebebi var. Onu bir ev kedisi yapmaktan çok yarın öbür gün veterinere götürmek istediğimde kontrol edebilmeliyim, ona dokunabilmeliyim, onunla temas kurabilmeliyim. Bütün mesele bu. Onu yakalamak istesem yakalayamayacağım. Böyle olunca veterinere götürmek istesem götüremeyeceğim. Şimdi biraz hazırlık yapmam gerekiyor. Yavaş yavaş onu içeri çekiyorum. Küçük bir ayrıntı dikkatimi çekti. Bizim küçük kedi Yongrada'nın burnundaki tıkanıklığı çözmek biraz ısıtarak mümkün oldu. Onu sıcak tuttuğumda burnunun açıldığını gördüm. Şu halde sokakta yaşayan ve ölümcül sonuçlarla karşılaşan birçok kediyi aynı şekilde sıcak tutarak hayatta tutmak mümkün olabilecek. Bu inanılmaz bir gözlem. Eğer doğru tespitte bulunmuşsam bu kedileri ben sıcak tutarak çok rahat hayatta tutabilirdim. Bugüne kadar yapamadım ama şimdi biliyorum ki sıcak tutarak birçok kedinin hayatını kurtarabilirim.
Küçük kedide gözlemlerim devam ediyor. Evet, çok çok ağırlaştığı dönemlerde elektrik ocağını açtım ve küçük kediyi tam karşısına oturttum. Bu burnunun açılmasına yardımcı oldu. Bir süre sonra tekrar tıkanıyor ama aynı şekilde sıcak tuttuğumda burnunun tekrar açıldığını gözlüyorum. Bir süredir de burnu tıkanmıyor, hapşırıp aksırmıyor. Bu verdiğim ilaçlarla mı yoksa doğrudan sıcaklığın etkisiyle mi böyle oldu? Şimdilik bilmiyorum. Ama sıcak tutmanın, sıcaklığın müthiş bir faydası olduğunun farkındayım. Durum böyle olunca sokak kedilerini hayatta tutabilmek için onların öksürüğünü, aksırığını, burunlarının tıkanıklığını çözebilmek için onları sıcak tutmanın bir yöntemini geliştirmek zorundayım. Bu kış için geçti ama önümüzdeki kış bunun için bir hazırlık yapmam gerekiyor. Kedilerin sıcağı sevdiğini biliyorum. Ama sıcağın bir ilaç gibi etkili olduğunu yeni yeni keşfetmeye başladım. Bu önemli bir keşif. Elbette pek çok veteriner bunun farkında olmalı. Çünkü veterinerlerin tavsiyesi kedilerin öncelikle sıcak tutulması yönünde. Bunun için bir düzeneğim yok. Diğer taraftan veterinerler kedileri sıcak tutun derken bunu sadece teorik bir sebeple mi ileri sürüyorlar? Yoksa bunun etkilerini, iyileştirici etkilerini gözlemişler mi? Bunu kestiremiyorum. Fakat şu bir gerçek, özellikle Yongrada üzerinde yaptığım gözlemlerde Yongrada'nın elektrik ocağı önünde uyuduğu günler onu hayata bağladı, onun hayatını kurtardı.
Çok değil, birkaç gün içerisinde sorunumuzu çözdük. Birkaç gece sabaha kadar elektrik ocağını açık tuttum. Yonga da önünde kıvrılıp uyudu. Aslında evin içi çok soğuk değil ama ekstra bir sıcaklığa ihtiyaç duyduk. Bu ekstra sıcaklık onun için hayati önem taşıdı. Sokak hayvanlarının böyle bir şansı yok elbette. Onların ekstra sıcaklığı boş verin, kendilerini sıcak tutacak kuytu bir köşe bulmaları bile bir mucize. Dolayısıyla hayatta kalma mücadelesinde sıcaklığın bir faktör olduğu, önemli bir faktör olduğunu artık net ve kesin bir biçimde dillendirmem gerekiyor. Bu sene geç oldu ve sonuçları acı oldu elbette. 16 kediden şimdi geriye kalan sadece 6 kedi. Yani 10 kedi kaybetmişiz. 16 kediden 10 kediyi kaybetmişiz. Eğer sıcaklık gibi bir sıcak ortam gibi bir şansımız olsaydı bu 16 kediden belki de sadece bir ikisini kaybedecektim. Diğerlerini hayatta tutabilecektim. Yani bir 16 kediden ölen 10 kediden belki 6 tanesi, 5 tanesi, 6 tanesi yeterli sıcaklığa ulaşamadıkları için öldü. <clears throat> Bu da az bir sayı değil. Az bir sayı değil. Hiç de küçümsenecek bir sayı değil. Maalesef bunu geç fark ettim, geç öğrendim. Evet, diğer taraftan bunun için imkanım yoktu. Belki önümüzdeki seneye bu ortamı sağlayacak bir fırsatım olur. Ne yapabilirim? Dışarıya bir kulübe oluşturabilirim. Kedilerin rahatlıkla girip çıkabileceği ve bu kulübenin ısınmasını sağlayabilirim. Basit bir elektrik ocağı bu kulübeyi ısıtmaya yetip artabilir. Bir uzatma kablosuyla çok rahatlıkla bunu yapabilirim. Kedileri sıcak tutabilirim. Bunu düşüneceğim. Düşünmem gerekiyor. Kedilerin hepsini eve alma gibi bir şansım yok ama dışarıda kalan kedileri de sıcak tutmak gibi bir deneme içerisinde olmak niyetindeyim.
Evet, bunu yapmalıyım. Çünkü pencerenize gelip sizden yiyecek isteyen hayvanların birer ikişer kaybolması inanın hiç hoş olmuyor. Bir biçimde bağlanıyorsunuz bu canlılara. Onların sevimli hallerini görüyorsunuz, onların karakterlerini görüyorsunuz, isim veriyorsunuz ve birdenbire kaybolmaları, birdenbire yokluklarını hissetmek inanın evlat acısı gibi ağır geliyor. Bu bir sorumluluk, bu bir görev. Neden görev? Çünkü bir kere gelip kapınıza sizden yardım istiyorlar. Siz bu yardımı geri çeviremezsiniz, çevirmemelisiniz. Elimde imkan yoktu. Elimdeki imkanlarla, kısıtlı imkanlarla, kısıtlı bütçemde yiyeceğimi paylaştım. Hatta çoğu zaman kedilere yaptığım harcama, kendime yaptığım harcamadan daha pahalıya mal oldu, daha fazla oldu. Buna rağmen bu harcamayı yapmak zorunda hissettim kendimi. Çünkü eğer ben yiyecek vermezsem bir başkasının verip vermeyeceği konusunda bir şeyim yok. Güvencem yok, bir garantim yok, bir bilgim yok. Zaman zaman komşuların yiyecek verdiğini biliyorum ama ne kadar sıklıkla verdiğini, bu yiyeceğin bu kedileri, bu sokak hayvanlarını hayatta tutmaya yetip yetmediğini bilmiyorum. Dolayısıyla aç bitap kapına gelen hayvanı geri çevirmemek gibi bir arzu içerisinde ister istemez düşüyorsunuz. Evet, durumum çok iyi değildi. Ekonomik durumum çok iyi değildi. Kendim makarnayla idare ederken kedilere tavuk alıp vermem gerekti. Bundan hiç gocunmuyorum. Ekonomik olarak beni çok çok zorlamış olsa bile bundan hiç gocunmuyorum. Ama sonuçta yaşatamadık. Verdiğim yiyecek hepsini doyurmaya, ayakta tutmaya yetmedi. Kısmen başarılı olsam bile epey bir kedi kaybettik. Bu bir taraftan hastalıkların etkisi, bir taraftan olağanüstü doğa koşullarının etkisi, bir taraftan da diğer sokak hayvanlarının, sokak köpeklerinin etkisi olabilir.
Vicdanımı rahatlatmış değilim. Böyle bir çaba içerisinde de değilim ama önümüzdeki sene bir şeylerin daha farklı olması için bir gayret içerisinde olacağım. En azından kışın ekonomik durumum, önümüzdeki kış ekonomik durumum bu kış olduğundan daha iyi durumda olacak. Bunu biliyorum. Şimdilik burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.